Afganistan Kralı Amanullah, Kraliçe Süreyya ile birlikte 1928'de Türkiye'ye geldi. Ankara'ya gelen ilk yabancı ülke lideriydi. Atatürk'ü tanımak ve genç cumhuriyetin devrimlerini anlamak istiyorlardı. Kabil'i ve Afganistan'ı inşa süreçlerinde genç Türkiye'yi örnek alacaklardı. Amanullah ziyaretin ardından şunları söyledi: Burada kurduğunuz müesseselerin esasında mükemmeliyet ve intizamında fevkaladelikler buldum. Hakikaten ciddi ellerle ve aşkla kurulmuş olan bu müesseseleriniz çok kıymetli ve kudretlidir. Görüştükten sonra Gazi'nin kıymetinin azametini daha iyi anladım. Mustafa Kemal vizyonunu ve devrimlerini anlatırken uyarılarda bulunmayı da ihmal etmemişti. Afganistan'ın koşulları farklıydı. Değişimi daha yavaş ve dikkatli yapmasını, eğitimi güçlendirmesini istemişti. Amanullah Han dönüşte reform girişimlerini tavsiyelerin aksine çok hızlı başlattı. Ancak ülkedeki ayaklanmaları bastıramadı. Reformlar yarıda kaldı. Afganistan'daki reform hareketi modern bir kültürün temellerini atsa da krallık yönetiminde modern bir ülke inşa etme süreci başarılı olamadı. Köprülerin altından çok çok sular aktı. 1996'ya gelindiğinde iktidarda Taliban vardı. Gazeteci Coşkun Aral, Taliban iktidarında bizzat tanık olduklarını şöyle anlatıyor: Kadınların erkek doktora görünmesi yasaktı. Doğum yapan bir kadın bu nedenle hemen yakındaki doktora gösterilemedi ve kanamadan öldü. Erkekler tuvaletinde ayakta çişimi yapıyordum. Bu suçmuş meğer. Bu nedenle kurşuna dizilmeyle yargılandım. İnandıkları dine göre erkekler ayakta işeyemezdi. Kol tüylerim aşağı doğru sarkık değil diye casus olarak suçlandım ve ölüm cezasıyla karşılaştım. İnançlarına göre bu durum benim namaz kılmadığımı gösteriyordu. Bu da ölüm cezası olabilirdi. Aslında Coşkun Aral'ın başından geçenlerden çok daha fazlası yaşanıyordu 1996-2001 arasındaki Taliban yönetiminde. Kamera yasaklandı, televizyon, müzik yasaklandı. Arabalardan radyolar, çatılardan televizyon antenleri söküldü. Kadınların ev dışında çalışması tamamen yasaklandı. Erkek esnafla muhatap olmaları, bisiklet veya motosiklet kullanmaları, yüksek sesle gülmeleri, yürürken ses çıkaran ayakkabılar giymeleri, evlerinin balkonuna çıkmaları yasaklandı. 8 yaşından büyük kız çocuklarının okula gitmesi yasaklandı. Burka giyme zorunluluğu getirildi. Açık renkli giysiler yasaklandı. Buna uygun giyinmeyen kadınlar kırbaçlandı. Sokaklarda denetlemeyi de, yargılamayı da, cezalandırmayı da yapan Taliban grupları geziyordu. İnsanlar herkesin ortasında taşlanıyor, kırbaçlanıyor, idam ediliyordu. Sakal bırakmamak bile suçtu. Durum öyle trajikti ki Sağlık Bakanı Kızıl Haç Örgütü'nden hırsızların elini kesmek üzere doktor yardımı istiyor, almayınca da kendisinin bizzat kesmek zorunda kaldığından şikayet ediyordu. Evet, Afganistan Taliban yönetimi yaşamıştı. O yıllarda insanlığın biriktirdiği bütün değerlere ters kurallarla işlemeye çalışan bir düzen denemişti. Peki ama ne oldu da şimdi o Afganistan yeniden Taliban iktidarına döndü? Bu kadar kötü olduğunda hemen herkesin birleştiği rejim neden yeniden kuruluyor?
Yeryüzündeki hemen herkesi korkutan bu deneyimlere rağmen niçin yine Taliban kazandı? Cevabı Taliban aslında ne diye sorarsak bulabileceğiz.
These days are very hard. I feel that I'm very close to death these days. That is how I feel.
Afganistan zor bir coğrafyada bulunuyor. Dağlık, denizle bağı olmayan bir ülke. Komşuları arasında demokrasi geleneği olan kimse yok. Çok yoksul ve eğitimsiz kalmış. Adı Afganistan ama aslında komşu ülkelerle bağları hiç kopmamış 4 ayrı etnik gruptan oluşuyor. Peştunlar, Tacikler, Hazaralar ve Özbekler. 9. yüzyılda Müslüman oluyorlar. Çok çeşitli imparatorlukların egemenliği arasında gidip geliyorlar. Ancak 1900'lü yılların başında bir Afgan devleti oluşmaya başlıyor ama hiçbir zaman istikrara kavuşmuyor. Tam bir ulusal kimlik edinemiyor. Etnik grupları birleştiren temel motif din. Krallık döneminde modern bir ülke olmaya çalışılıyor. Ama birçok askeri darbe arasında istikrar sağlanamıyor. Ülke Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasındaki Soğuk Savaş'ın ortasında kalıp sıkışıyor. 1978'deki Sovyet destekli darbeyle sosyalist bir ülke olduğunu ilan ediyor. Sosyalist iktidara direniş başlayınca Sovyetler Birliği ülkeyi işgal ediyor. Yeni bir iç savaş dönemi başlıyor. Muhalefetin temel pozisyonu yine kendi anlayışlarına göre biçimlendirdikleri din. Amerika Birleşik Devletleri muhalifleri silah, para ve eğitimle destekliyor. Amerika Birleşik Devletleri Sovyetlere karşı muhalefeti desteklerken aslında bugün iktidara gelen kesimi güçlendiriyor. Aslında Taliban'ın köklerine gidersek Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğini bulabiliriz. Bu çetin coğrafyada yerel direniş Sovyet işgaline ve sosyalist iktidara galip geliyor. Sovyetlerdeki iç çatışmalar ve rejimin dönüşümü de bunun temel etkenlerinden. Sovyet askeri çekildiğinde iktidar Taliban'a kalıyor. Tıpkı bugün Amerika Birleşik Devletleri askeri çekildiğinde iktidarın Taliban'a kalması gibi. Taliban öğrenciler demek. Yani bilgiyi talep edenler. Sovyet işgalinden kaçan çok sayıda Afgan çocuk ve genç Pakistan'a sığınıyor. Ülkenin sınırlarında bu çocukları eğitmek için 2000 kadar, evet 2000 kadar medrese kuruluyor. Eğitimin maliyeti Pakistan İstihbarat Servisi ve Suudi Arabistan tarafından karşılanıyor. İşte onlardan bir grup, küçük bir köyde din eğitimi alan yaklaşık 50 öğrenci bir araya gelerek Taliban'ı kuruyor. Yıl 1994. Öğrencileri bir araya getiren ise Molla Muhammed Ömer. Molla Ömer, Sovyet işgali sırasında din eğitimini yarıda bırakarak Sovyetlere karşı savaşan biri. Mücahit birliklerine komuta etmiş, çatışmalarda sağ gözünü kaybetmiş. Son derece katı inançlara sahip. Hareket 1994 yılının Temmuz ayında yükselişe geçiyor. O tarihte Kandahar şehrinde bir subay 3 kadına tecavüz edip öldürür. Molla Ömer medrese öğrencilerini, yani Taliban'ı toplar Olayın failini yakalayıp halkın önünde idam ederler. Yoksul, çaresiz, ezilmiş insanların gözünde astığı astık, kestiği kestik bir subayı cezalandırmak büyük bir kahramanlıktır. Taliban'ın popülaritesi dalga dalga yayılır. Taliban din adına ilerleyip ismini duyurdukça etkisi de artar. Pakistanlı ve Afgan öğrenci ve öğretmenler yoldaşlarını güçlendirmek için medreselerini bırakıp Taliban'a katılır. Taliban dağınık yerleşimlerin olduğu ülkede yerel egemenlikler kurmaya başlar. Sovyetler Birliği çekilme kararı aldıktan sonra ülkede bir iktidar boşluğu doğar. Mücahit gruplar arasında çatışmalar yaşanır. Burada da Taliban'ın pozisyonu farklılaşır. Savaş, ülkenin her yerinde savaş ağları yaratmıştır. Karışık ortamından yararlanarak zaten çok yoksul olan halkın kanını emmektedirler. Kendi küçük silahlı çeteleri vardır. Terör, yağma, uyuşturucu kaçakçılığı gibi bütün pis işlerin içindedirler. Taliban ülkeyi işte bu kan emici savaş ağlarından kurtaracağını söyleyerek de güçlenir. Aslında şeffaf olmayan, yozlaşan yönetimlerin ülkelerine yaşattığı sorunlar. Diğerleri küçük, dağınık, yerel egemenlikler peşindeyken Taliban merkezi bir iktidara doğru ilerlemektedir. Egemen olduğu yerde kendince de olsa bir düzen kurmakta, ticaret ve günlük hayat işlemeye başlamaktadır. Çatışmalardan, terörden, savaş ağlarından yılmış halka hayatın bu şekilde bile olsa normalleşmesi iyi gelmektedir. Molla Ömer liderliğindeki Taliban'ın kendine göre bir İslam şeriatı anlayışı vardır. Bu anlayış bütün dünyanın tüylerini diken diken eden uygulamalara yol açar. Bir kısmını girişte anlattığımız akla ziyan bu uygulamaların İslam adı altında yapılması bütün dünyada İslam algısına da büyük zarar verir. Taliban o dönem uluslararası alanda çok kınama alır. Sadece Suudi Arabistan, Pakistan ve Birleşik Arap Emirlikleri Afganistan'ın meşru hükümeti olarak tanır. Tanımasalar da şaşardık zaten. 1996'dan 2001'e kadar süren Taliban yönetiminin sonunu dünya tarihine kazınan o 11 Eylül günü getirir. 11 Eylül 2001'de El-Kaide isimli terör örgütü Amerika Birleşik Devletleri'nde yolcu uçaklarını kaçırarak Dünya Ticaret Merkezi'ne ve Pentagon binalarına çarptırır. 2996 kişi hayatını kaybeder. Saldırıların sembolik anlamı ise daha önemlidir. Dünyadaki askeri operasyonların merkezi sayılan Pentagon ve Amerika Birleşik Devletleri ticari egemenliğinin merkezi sayılan Dünya Ticaret Merkezi vurulmuştur. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin altında kalabileceği bir durum değildir. Amerika Birleşik Devletleri saldırıların Usame Bin Laden tarafından yapıldığını belirler. Usame Bin Laden ise o dönem Afganistan'da yaşar. Taliban koruması altındadır. İşte size bir aslında daha. Aslında El-Kaide de Amerika Birleşik Devletleri'nin Sovyetlere karşı desteklediği grupların ürünüdür. Amerika, Taliban'dan Bin Laden'i temsil etmesini ister. Taliban tehditleri aldırmaz.
Taliban elçisi, güçlerini göstermek istiyorlarsa biz hazırız. Güç ve kuvvet karşısında asla teslim olmayacağız der. Amerika Birleşik Devletleri de gücünü gösterir. Her zamanki gibi kendince bir koalisyon kurarak müdahaleyi meşrulaştırır. Afganistan'ı işgal eder. Birçok lideri öldürülen Taliban dağlara çekilir. Zaten dağları mesken tutmaya alışıktır. Amerika Birleşik Devletleri, Afgan aşiret lideri olan Hamid Karzai'yi Afganistan hükümetinin geçici başkanı yapar. Ülkede bir normalleşme dönemi başlar. Biraz nefes alır. Eğitimde, merkezi yönetimde gelişmeler olur. Kadın haklarında önemli ilerlemeler sağlanır. Ama gelişmeler yüzeydedir. Derinlere inmez. Elit bir grupla yoksul halkın arasındaki mesafe fazladır. Yönetimde yozlaşmalar artar. Yoksul çoğunluk Taliban'la iç içe yaşarken, merkezde elit azınlık Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin korumasında mutludurlar. Bir nevi beyaz Afgan durumu yaşanmaktadır. Ancak 2003 yılında Amerika Birleşik Devletleri askeri kuvvetlerini Irak'taki savaşa kaydırır. Taliban ve El-Kaide yeniden güçlenir. Taliban, batılı güçlerle savaşını uyuşturucu ticareti yoluyla finanse eder. Afganistan, dünya afyon sektörünün ve eroinin liderlerinden biridir. Ve tabii batılıları uyuşturucu yoluyla aptallaştırmaktan çekinilecek bir şey yoktur. 2011 yılında Usame Bin Laden yapılan bir operasyonla ölü olarak ele geçirilir. Mezarı efsane olmasın diye cesedi uçaktan okyanusa atılır. Amerikan halkının yüreğine biraz su serpilse de Afganistan'da bir şey değişmez. Taliban güçlenirken DAEŞ veya IŞİD diye en az o kadar tehlikeli bir başka grup doğmuştur. Ülkede Amerika Birleşik Devletleri askeri bulundurmak gittikçe daha pahalı hale gelmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bazı iyimserler kurdukları sistemin artık kendi başına devam edeceğini düşünürken Taliban adım adım ilerlemektedir. Trump, Taliban'la bir barış anlaşması imzalar. Trump'ın yerine gelen Biden, çekilme kararını uygulamaya geçirir. Amerika Birleşik Devletleri askeri çekilirken, batılı masa başı analistleri şaşırtan bir hızla Taliban iktidarı ele geçirir. Taliban'a karşı savaşan birçok genç şimdi ölüm korkusu altında komşu ülkelere kaçıyor. İran'dan Türkiye'ye doğru bir göç dalgası endişesi yayılıyor. Bütün dünya acaba Taliban daha insaflı hale gelir mi diye endişeli bir umut içinde bekliyor. Kimsenin bir şey yapabildiği yok. İnsanlık seyirciden ibaret. Aslında yoksulluğun, yozlaşmanın ve eğitimsizliğin pençesinde kalmış, büyük devletler arasında ezilmiş bir halkın sarıldığı bir çaredir Taliban. Bizce Taliban'ın kendine özgü bir inanç sistemi var. Bu nedenle taktik nedenlerle ufak tefek değişiklik var gibi gözükse de her şey önceki Taliban iktidarı gibi olacaktır. Bize ise tekrar tekrar ülkemizin kuruluş vizyonuna, onun kökleşmiş ve gönlümüzde içselleşmiş olmasına şükretmek kalıyor. Türkiye'yi bütün İslam ülkeleri halkları arasında örnek hale getiren, dünyanın saygısını kazandıran budur. Elbette bütün İslam ülkeleri gibi biz de içimizdeki Talibanlara dikkat etmeliyiz. Ama sonunda Afganistan'ın da Türkiye'nin yolunu izleyeceğine ve bu dönemin geçici olacağına inanıyoruz. Tarihin akışı ileriye gidecektir.
They might be able to kill me or remove me, my physical body, but they will never be able to kill my spirit. They will never be able to remove or erase my thoughts. My thoughts will be transformed to the next generations.